Ucube Jimmy bizi istihbarat ajanslarının maskarası yaptı. Hemen harekete geçmeliyiz.
Dörtgöz ve Keltoş hemen T I A Genel Merkezi'ne rapor geçin. Tekrar ediyorum hemen.
Hoppala.
Ne oldu öyle?
Şansım varmış eğildim. Öğle yemeği yerine demir yiyecektim.
Traktör ezen kafasını koparmak için her yerde Keltoş'u arıyor.
Keltoş! Profesör Bakteriya'nın yeni buluşunu test etmek için
Reversulin.
Ne işe yarar bu?
Masaları döndürmek için.
Olamaz.
Şimdiden duyar gibiyim.
Bu yüzden buradasınız. Jimmy'den sonsuza dek kurtulmak için.
Aman ne hoş.
Peki onu tanıyor musun?
Tabii amcaoğlum olur kendisi.
Bay Süper televizyonu açın.
Ama bu nasıl olabilir?
Yere yatın.
Ne yapıyorsun seni şapşal?
Yatın dedim lanet olasıcalar.
Bakın davul buldum.
Ya olamaz.
Bu pislikleri istemiyorum.
Hepinizi çok seviyorum.
Oley.
Hadi bakalım fişekler havalansın.
Bu da neydi böyle?
Anlasana, bombaladı işte.
Çok yakında.
Geri sayım başlasın.
Evet, evet.
Evet.
Evet. Üç,
iki, bir.
Dörtgöz ve Keltoş Ucube Jimmy'ye karşı. Yakında sinemalarda.
Baba, uyuyor güzelmiş. Hep uykusunda konuşuyor.